Binmediğim hiçbir otobüs, beklemediğim hiçbir durak kalmadı bu şehirde. Gittikçe azalıyor hayat. Neyi erken yaşadıysam hep ona geç kalıyorum. Sana göçüyorum her sonbahar. Yolların çıkmıyor aşkıma. Unuttuğun yağmurların adı saklımda. Seni içimden terk ediyorum. Susmaktan yoruldum. Kuşlar ve şarkılar bu şehri terk edeli. Efkar demliyorum gözlerimde. Yaşlarımı yanağıma varmadan öldürüyorum. Tam sancağından yaralıyorum kendimi. Alnını yüreğime dayadığın güne bakıp seni içimden terk ediyorum. Ne unutacak kadar nefret ettin, ne hatırlayacak kadar sevdin. Yıkık bir duvar kadar bile pişman değilsin, biliyorum. Beni hep bulmamak için aradın. Yanıldığımdın, yangınımdın, yangındın. Sensizliğe yenilmek, sana yenilmekten zor olsa da ardımdan bir sürü belkiler bırakarak seni içimden terk ediyorum. Şimdi içimde öldürülecek bir anı bile bulamayan iki yarım kaldık. Tamamlayamadık bizi. Elinden tutamadık yalnızlığımın. Saçlarımı da uzaklarına gömdü. İçimin mavisi senin okyanusundandı. Al, geri veriyorum. Kilitleri hep yanlış kapılara vurdun. Devrilmiş vagonlara dönerken gözlerim, sana bensizliği terk ediyorum. Yarime uzanmayan bütün dallarım kırık demiştin. Aşk içinde doğmuşsa nereye kaçabilirdin? Ne tuhaf değil mi? İçimi acıtan da sendin. Acımı dindirecek olan da.
Ya öldür beni dedim ya da git benden. İçi bulanık bir sevdanın ucunda seni kaybettim. Aldırmadın aldırmalarıma, bir gecede yakıp yarini, şafaklara sattın ihanetini. Küllerime basanlar bile utandı yaptığından. İşte soluk bir ömrün son nefesi, benden, içimden terk ediyorum.